Evet aşağı Minecraft Kuralları izliyorum. Sizlerle birlikte saklambaç oynuyoruz. Yanımda Cem abi, e, Silver Gaming'den e, Silver Gaming'den Kaan abi ve Emre var.
Silver Gaming'den Can ve Kaan var.
Emre.
Hadi başlatıyorum. üç, iki, bir başlattım. Merhaba arkadaşlar.
Emre ben
Özgür ben Emre. Bugün sizlerle Minecraft Minecraft e, şey
Birisi
Ha,
saklambaç oynuyoruz arkadaşlar.
aşağı indi.
Yanımda Kaan abi, Arda ve Cem abi var.
Evet. Çıkardılar bizi, sonra eve gittiler.
Hoş geldin.
merhaba. Me- merhaba arkadaşlar.
Sonra eve
Silver Gaming T V'de hepinize merhaba. Ben Cem. Bugün sizlerle e, şey çekiyoruz işte Minecraft Crafting'im.
Fenerim, fenerim.
Gri kilim, gri kilim.
E, şu karpuzum, kap, karpuzum.
Emprofi.
Aa, Grekil gördüm.
Crafting'im.
Yoksa abi hay Arda, ben seni takip ediyorum, arkandayım.
Karpuzum.
Fenerim.
Tamam.
Gri killere.
Oo dur. Fenerler için süper bir yer biliyorum.
Aynen ben de biliyorum.
Gri killer nereye saklanır?
Bakayım.
Hop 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 hop.
Düşünelim.
Arda fenerler için yürü git.
Gri killer nerelere?
Bura fenerler için.
Buraya saklandı. Herkes biliyor.
Bir şey diyeceğim. Crafting yeni, yeni eşyalar oluşturmak için kullanılan bir alettir. Ben kendime yer arıyorum. Burada craftinglere göre bir yer yok.
Fener olan
Adam orada! Adam orada! Adam orada!
Ya craftinglere göre bir yer yok burada.
Ben gri kilim. Ve gri kil işte buraya gider.
Arda, senin yerine geçtim. Za.
Ya Emre.
Ya crafting.
İyi hadi geç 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 geç.
Uhu.
Şu an şey...
Beyler benim yerim süper. Beni bulamaz.
Fener misin?
Saklanıyor musun?
Hı? Beni göremeyecek. Çünkü ben blok olarak görüyor beni.
Emre yanımıza bir, birisi
Ya yürü.
Burada gri killer var.
geldi.
Ben de buraya saklandım.
C şey Kaan abi ne nesin?
O biraz önceki ama boşluk olan fırın var ya. Ben oradayım.
E sen bizim bizdesin şu an.
Bak yaprak geldi buraya bir tane.
Sen fırın mısın Kaan abi?
Hayır ben gri kilim.
Ya craftinglere göre bir yer yok. Craftingler de iyidir.
Bulamaz.
Craftingler de canlıdır.
Aa seni buldu.
Ateşlidir.
Bana bana vuruyordu abi.
Aynen bana da vuruyordu. Şu an yerine oturdun Emre.
Ben de şurada. Görüyorum onu. Ama o benim... Aa fırın.
Emre ben aşağıda yerime
Bir fırın var.
Bulamıyorum.
oturmuş muyum?
Önümde bir fırın var.
<laughs> Bulamam nasıl olsa.
Fırın arkanı dön. Dur fırın. Fırın olan var mı?
Arda adam geldi, adam geldi, ağzıma soktu. Ağzıma soktu ya.
Söyleme öyle Emre.
Aa Aslan.
Ya crafting olan bir yer yok.
Aa!
Bir daha bu map'te oynamayacağım.
Aa, Emre arkandayım. Emre arkandayım.
Za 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 za.
Bir şey diyeceğim. Bu map'te bir daha saklambaç oynamayacağım. Craftinglere hiç değer verilmiyor.
Biliyor musun?
Evet, kendim veriyor. Ona göre sen kendi yer bulmaya çalış. Abi çok
Tamam.
Evet.
bağırıyorsunuz ya.
Abi e, ben iki dört part çekeceğim ya. Ya da üç.
Arkadaşlar bakayım video kaç dakika olmuş. Oo, daha üç dakika.
Aynen daha üç dakika, üç on beş, üç yirmi.
Aynen ta üç dakika.
Burada.
Ah ben doğdum.
Cem!
Heh.
Ticesu!
Ben buradayım. Yaşıyorum dostum.
Neredesin lan senin?
Beyler hatırlamıyor musunuz
Craftinglere değer verilmiyor.
Oha!
Ticesu'yu?
Altı knockback için attı beni.
Ya Emre, Arda, Cem.
Heh.
Ticesu'yu hatırlamıyor musunuz M C Vadisi'nden?
Hatırlıyoruz.
Hani klan evimizi yok eden gerizekalı.
He.
Ha.
Şu an burada.
O, o Emre.
O Kinaşu'ydu.
Hayır. Yanlış.
Arada birisi sana vuruyor.
O beni bulamıyor. Tamam.
Aynen abi.
Aa, ebeyi gördüm ama takmayı.
Ben burada takılıyorum.
Takmayı.
Ne yapıyor bu?
Emre şu vurdu bana.
Ben niye çıktım? Ben niye çıktım?
E, geldi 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 geldi.
Buldum.
Doğru yerdeyiz.
Buldum buldum Fener.
Ah, o şuradaydı.
Craftinglerin hiç mi?
Gördün mü?
Ha, gitme.
Burada kalayım.
Ya craftinglerin hiç mi önemi yok? Yeter ya.
Kaan abi sen nesin?
Dokuz saklan.
Kill kill.
Ben crafting'im. Crafting, crafting, crafting.
Bu crafting sen çok güzel bir yer var.
Yok. Yer yok burada. Üst katta yok.
Kilsen çok güzel yer var.
Aynen çok güzel. Allah adam adam adam. Of. Olmaz ya.
Bir de sen gri kilitlisin.
Fark etmez.
Olsun.
O insanlar mı?
Ama böyle olmaz ki. Haksızlık ama ya.
Aa, birisini gördüm.
Abi ben ölmüyorum hala.
Abi sen neredesin?
Siz ebe misiniz?
Ben evet evet.
Ebe misiniz?
Evet.
Evet ama spamlanmadım.
Ben söylemeyeceğim yerimi.
Abi üst katta mısın alt katta mısın? Sen onu söyle.
O değil de video beş dakika olmuş.
Adam yanımdan geçti gitti.
O adı ne?
Ciddiyim.
Adı ne? Adı ne abi?
Bulamadım.
Arkadaşlar herkesi öldürüyoruz lan.
Oo, spamlandım.
Abi ya.
Ticaretin evet.
Abi. Çok iyiydi ya. Ben ebe lobisindeyim. Kahretsin ya. Çok güzel değil miydi?
Zaldı.
Ha neredesiniz?
Arkadaşlar e, bu, bu benim yeni skinim değil.
Evet yok.
Ya bulmuşum, kendimi yapmadım.
Ender taş bir Ender taş birden çaldı onu.
Hayır.
Ne yazıyor abi?
Hayır, Ticesto. Ben bunu e, skin, Skindex'ten buldum arkadaşlar.
He, Jessica.
Ve bununla Skyblock ya da bu server'a bununla devam edeceğim.
Abi, gitti zaman.
Dört. Ben işte oraya ışınlayacağım şimdi. Heh. Onları bulmaya çalışacağım şimdi ben.
Abi birisini.
Hayır.
Aa, abi ben.
Evet.
Bu sefer
<laughs>
Arkadaşlar üzgünüz, ebe olduk ama çocuklara
bir elde oynayak.
Bir, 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 bir.
değer verilmiyor. Üzgünüm.
Bir.
Görüşürüz. Bay bay.
Girin bire.
Girdim.
Bye bye.
Bire girmeyelim. Birin lobisi güzel değil.
Abi güzel.
Evet arkadaşlar, e, bu bölümümüzün de sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Aynı.
E, gelecek bölümde görüşmek üzere. E, abone olmayı unutmayın. Takipte kalın lütfen.